Merhaba arkadaşlar, Hamster Kombat'ın yeni videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte şifremizi gireceğiz ve bir milyon coin'imizi alacağız. Günlük şifreye tıklıyoruz. Bugün şifremiz alt arkadaşlar. Bir kısa bir uzun, bir kısa bir uzun, iki kısa ve bir uzun arkadaşlar. Bu kadar basit gördüğünüz gibi. Ve arkadaşlar çok soran oluyor, çok yorum geliyor bunlarla ilgili hangi kartları alalım diye. Kesinlikle şu kartı alın arkadaşlar. Ayrıyetten bunu ve legalde de siz görün diye almadım, bayağıdır bekletiyorum. Lisans Vietnam'ı kesinlikle almanız gerekiyor. Çok güzel kar bırakıyor, bilginiz olsun. İsterseniz tabii ki diğer kartlardan da e, levellerinizi yükseltebilirsiniz ama kartlarınız minimum on seviye olması gerekiyor. Bu şekilde dokuz seviyede bırakmamın sebebi de benim bazen çok yüksek para ve gereksiz olduğundan kaynaklı arkadaşlar. Bazı kartlar on seviyede bile düzgün kar bırakmıyor. Ondan dolayı almıyorum. Ama kesinlikle Hamster Green Energy, YouTube yirmi beş milyon ve Legal'den Lisans Vietnam'ı kesinlikle alın. Herkese iyi oyunlar, iyi akşamlar.